Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Onur abinin yanındayız. Aracımızı getirdik. yüz günden beri sanayideydi abi bu araba.
Evet.
Gördük içini. Allah sabır versin diyelim artık.
Amin, amin.
Arkadaşlar bu aracı zaten daha önce sizle paylaşmamıştım. Bu kendi aracım, bindiğim bir araç. Komple bel altı boyattım. Biraz ustanın azizliğine uğradık ama olsun. Yine bir şekilde kimseyi kötülemeyelim.
Herkes işini yapıyor ama herkes bildiği kadarını yapıyor. O kadar biliyorsa yapacak bir şey yok yani bunda.
İşte zaman olarak da bayağı bir zamanımızı aldı ama yine bir şekilde kendi aracımıza ulaştık.
Evet.
Sonunda binmeye nasip olacak inşallah. Senle birlikte.
İnşallah, inşallah.
Onur abi, şimdi kameraman abimiz biraz bizi içeri attırabilecek bir abi. O yüzden alalım bence.
Evet.
Sana geçelim.
Olur, olur.
Onur abi neler yapacağız şimdi araca?
Şimdi aracı ilk önce bir yıkayacağız. Çünkü aracın üzerinde yaklaşık yüz günlük bir çamur, toz, pislik kalmış. Bunları bir temizleyelim, bir yıkayalım aracı. Ondan sonra üzerinde konuşalım. Demir tozunu, kilini yapalım.
Tamam.
Ondan sonra bakalım yüzeye bakalım, boya yüzeyine. Portakallı mı düşmüş, nasıl düşmüş boya, zımpara gerekiyor mu, gerekmiyor mu ona bakalım. Sonra kapı içlerini falan güzel bir yıkayalım. Yani neyle karşılaşacağımızı bir görelim.
Tamam, o zaman başlıyoruz abi.
Başlayalım.
Ön yıkama, ön durulama yaptık herhalde.
Evet, arabayı dıştan bir yıkadık. Ne var ne yok görmek için. Şimdi de motorun normalde ben pasta cilasını, kuaförünü yaptıktan sonra en son motor yıkamasını yapıyorum. Ama bunda çok pis olduğu için iki seferde yıkamayı düşünüyorum motoru.
Şimdi şöyle bir soru soracağım abi. Motor temizliği olarak neleri kullanıyorsun? Yani bunlar hani motora bir zarar veren kimyasallar mı? Nasıl bir şey oluyor?
Yok, zaten zarar, bunda bir beyin zarar görüyoruz. Beyin de kapalı yerde olduğu için bunda zarar görebilecek bir yer yok. Motor ilacını da markalı ürünler tercih ettiğimiz için bunda ProClean kullanıyorum. ProClean'in motor ilacını bire on beş sulandırıyorum. O yüzden fazla zarar verecek bir yer yok. Zaten pH nötr ürün bu. O yüzden zarar verebileceği bir yer yok.
Bazı yerlerde mesela yıkıyorlar ya böyle. Oralarda yine böyle metal yerlerde böyle oksit oksit veya böyle karıncalanma gibi şeyler oluyor.
Evet, o genelde yanma gibi nikelajlarda olur, kromlarda olur.
Yanma gibi yani. Evet.
Bunda nikelaj ve krom aksam olmadığı için zaten bir problem olmaz. Ürünü fazla seyrettiğim için zarar verecek bir pozisyonu kalmıyor.
Anladım.
Ama alıp hap kullanırsan plastiği bile yapar, zarar verir. İlk önce bir motor ilacını sıkacağız. Yağların yumuşamasını sağlayacağız. Ondan sonra fırçalayacağız.
Bunu sıktıktan sonra normal suyla yıkıyoruz değil mi yine?
Tabii tazikli su vuruyorum. Ondan sonra tekrar yıkama köpüğü vuruyorum. Fırçalıyorum. Tekrar su vuruyorum. Yıkama bittikten sonra motor yıkaması. Ondan sonra da havayla oksitlenecek yerleri komple temizliyorum. Hava vuruyorum. Şimdi bir su vuralım. Bir kirini bir akıtalım. Tekrar bir ilaçlayıp tekrar su vuracağız.
Ne yapıyoruz abi?
Bekliyoruz.
A S M R ses istiyorlarsa abi bence şey yapsınlar. Instagram'a girsinler senin. O rahatlatıcı sesler orada.
Evet, rahatlatıcı sesler orada. Bak yine kir çıkıyor, görüyor musun?
Evet.
Sarı sarı. Yani bu ikinci sıktığımız kimyasal. Bu silikon malzemelerin çoğu yatmaktan sararıyor. Üzerinde kir yapışıyor. Tek seferde çıkmıyor.
Bütün her şey çıktı içinden. Bir tek biz yokuz orada.
Evet. Maalesef. Bir tek ben yokum. Şimdi gel buradan yine su vuracağım. A- aşağıya çamur nasıl akacak bak.
Evet, bayağı akıyor.
Yine hayati bir yere parmak bastım.
Hayati yerlerin adresi burası mı yoksa?
Vallahi bilmiyorum da burayı açmazsam sonu burada bitiyor. <laughs> Komple arabanın içini söküyorum.
Evet, nerede kaldık?
Demir tozunu da sıkalım. Gerçi araba yeni boyandı ama belki sanayide demir tozu gelmiş midir acaba?
Sanmıyorum. Sence gelmiş midir? Tavanda olabilir ama. Tavanı boyatmadık ya.
Yine bir sıkalım. İşimizi garantiye alalım.
Demir tozunu yapmak kesinlikle önemli değil mi?
Başka araçlardan kopan sıcak balata parçaları oluyor. Sanayi bölgesinde ise bacadan uçan o sıcak metal parçaları oluyor.
Onu yapmadan yapanlarda böyle hep delik delik şeyler oluyor. O yüzden değil mi?
Şimdi o sıcakken kopup arabanın boyasına geliyor. Boyasına oturuyor sıcakken, kaynıyor oraya. Elini böyle sürdüğün zaman demir tozları zaten eline geliyor. Demir tozunun aksine kil yapacağız. Demir tozu kil yapmazsan, bunları buradan temizlemezsen, polisaj yaptığın zaman o keçenin vermiş olduğu sıcakla birlikte boyaya oturuyor tamamen. Bu sefer hiç çıkmayacak hale geliyor. Bu sefer ilerleyen süreçlerde iki sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra Bu kendiliğinden buradan düştüğü zaman da küçük küçük delikçikler oluşuyor. O yerinden çıkıp düşerse tabii onlar da bu sefer bir sürü milyonlarca delik delik oluyor.
Verniği atıyor yani.
Ya da o arabanın içine, boyanın içine gömülüyor. Arabanın nokta nokta izler yapıyor arabanın üzerinde.
Nokta nokta şeyler oluyor.
Bu tek başına demir tozunu çıkarmıyor. Bu sadece morartıp bir etkileşim yapıyor orada demir tozunun üzerinde. Arkasından kil yapınca daha rahat çıkartıyoruz buradan. Disk kil kullanmıyorum ya da bez kil kullanmıyorum. Hamur kil kullanıyorum.
Öbürküler biraz daha basite kaçıyor herhalde.
Ya aslında basite değil, onlar da iş görüyor ama ben alışmışım. Ne bileyim, değiştiremiyorum ya. Disk kili makineye takıp kullandığım zaman arabayı çok tahrip ediyor. Daha çok zarar veriyor. Hamur kil biraz daha soft oluyor. Daha iyi iş görüyor bana göre. Tabii markadan markaya da değişiyor bu. Yeni boyanmış araba ama neden gelmiştir? Yanından bir araba geçiyordur. Balatası bitmiştir. Frene bassa diskin parçaları, balatanın parçaları yine gelir arabanın üstüne.
Evet bak bayağı bir şey yapmaya başladı.
Şimdi zaten buna demir tozu kil yapmasak bile hani üç bin zımpara yapacağız ya komple. Yine bunları alırız aslında ama bu sefer ne oluyor? üç bin zımpara orbital çalıştığı için buradaki bir kum tanesi, bir demir tozu zımparanın arasına girdiği zaman orbital orbital çiziyor arabayı. Ve o yeni boyada o çiziyi almak çok zor. Yani ölüm yani. Normal boyadan çizik almakla yeni boyadan çizik almak çok farklı. O yüzden yeni boya pastası ve bizim yaptığımız detailing pastaları farklı. Tavanda daha çok var. Çünkü tavanın boyası orijinal. Bir on on beş dakika beklesin. İyice böyle.
Ne kadar beklerse o kadar iyi mi?
Yok ne kadar, zaten belli bir süre sonra artık etkisi bitiyor. Şu bazı bölgelerde matlaşmalar var. Hani ben çalıştım bittim diyor artık. O tamamen matlaştığı zaman araba tazyikli suyla yıkayacağız.
Tavanda inanılmaz varmış ama. Baksana nokta nokta oldu her yer. Bunu sökemez miyim?
Kamera kim tutacak?
Arkadaşlara merhaba der misin bir?
Merhaba.
Merhaba. Kanala abone olsunlar mı?
Olsunlar tabii.
Tabii.
Ben de oldum zaten.
Oldun mu?
<laughs>
Tamam. Bir takipçi daha. Evet arkadaşlar, şimdi Onur abinin oradayız. Koltukları sökeceğiz. Onur abi biraz firar etti. Ben gelene kadar sök dedi. Bugün ikinci gündeyiz. İlk gün yıkamasını yapmıştık. Detaylı, daha doğrusu ön yıkamasını yapmıştık. Şimdi koltukları sökeceğiz. İç temizliğiyle başlayacağız. Çünkü koltukları sökmezsek aralara zor gireriz dedi Onur abi. elli torsumuzu alıp şuradan dört tane civatası var. Onları sökeceğiz. Sonra bu koltuğu dışarı alacağız. Sonra öbür koltuğu aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar dört tane civatasını söktük. Birinci koltuk söküldü. Evet, şimdi sırada arka koltuklar var. Bunların zaten sökümü böyle oluyor. Onur abi kaçaktı demin arkadaşlar. Şimdi geldi.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız abi?
Aracın içini söktük, evet. Eski Pardon, söktün.
Söktük derken? <laughs>
Atanın da elinden her şey geliyor maşallah var. Ee, kendi aracın içini söktü.
Senin kadar değil abi.
Biz de şimdi güzel bir kabasını bir sürelim. Bence bu arabayı ilk önce bir hava vuralım.
Bence ne yapalım biliyor musun abi? Senin şu tazikli makine var ya, tazikli makinenin içine girelim.
Yakalım biz.
Taban halısını bitirdik. Arka döşemeleri söktük bagajın içindeki. Onları yıkadık.
Hı hı.
Paspasların asıldı, kuruyor. Kapı döşemelerin, tavanın, torpidon, bagajın var. Ben köpük formunda kullanıyorum deriye. Bir de köpük olarak kullandığım zaman daha az tahribat yapıyor. Zaten karışım oranları da ona göre yapıyoruz. Renkli deriler çok risklidir. Yanlış bir kimyasalda derinin rengini alabilirsin. Ya da bu şekilde zarar verebilir plastik aksamda. Zımparanın Ferrari'si bana göre. İşimi görüyor. Gel of gel portakallıklara bak, tozlara bak. Tamam kapat, hiç görmeyelim biz zaten.
Komple yıkadım.
Dışındayız evet. İçme suyumuz, dalinimiz.
Bıcı bıcı yaparız böyle.
Bıcı bıcı yapacağız. Meslek sırrı bu.
Olmazsa olmazımız bu.
Olmazsa olmaz mı? Kaç fıs sıktığımı saydın mı? Şimdi zımpara yaparken zımparamız kaysın diye sabunlu su yapıyoruz. Işığı yakar mısın? Bunu da çektin mi?
Bunu da koy. Ne oldu abi?
Fail oldu. <laughs>
Olsun, yıkanır, Dalin de yıkandı hiç olmazsa.
En azından dalin kullanıyoruz.
Kimyasal değil hiç olmazsa.
Kimyasal içeriğimiz yok.
Okşamak önemli mi peki?
Okşamak önemli derken güzel bir hissiyat veriyor bana. Çok güzel oluyor diyorum. Yüzey zımparayla iki bin zımpara geçiyorum şu anda. iki bin geçeceğim. Üstüne üç bin geçeceğim. Üstüne de altı bin. Şimdi iki bin zımparayı çıkardık. üç bin üç M Trizek takıyoruz. Bundan zemini daha düz bir hale getireceğiz. Portakallı yüzeyden parlak bir yüzeye geçeceğiz. Ondan sonra da üzerine bir pasta yaparız. Şimdi ilk zımparadan sonra yüzeydeki suyu almamın sebebi de arasında toz, kum tanecikleri olmaması. Eğer olduğu takdirde ben bu zımparayla yüzeyi çizersem yaş boyadan çizik almak ölüm. Yüzey güzel oldu gibi, bakalım. Zeminimize iki bin, üç bin, altı bin Trizek zımpara geçtik. Arkasına I G L F bir kalın pasta, I G L F iki ince pasta, I G L F üç hale geçtik. Üzerine de Nanowax'ını geçtik I G L'nin. Zemini parlak, pürüzsüz bir hale getirdik.
I'm trying to touch the states this time. twenty twenty-one. Yeah, show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? Eight day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get here any day now. On my mama, I'ma move my family way out. With some twenties, fifties, hundreds, thousands, millions, billions, trillions, zillions. I'm talking Amazon money, talking so much money I could mess around and buy Amazon. I been winning, I'm like, why me? I heard these labels wanna buy me. I don't need you, boo, I style me. I roll G's and they grind me. Now I'm on my game, nothing is the same. Who am I to blame?
Evet, aracın sonuna geldik.
Evet.
Ne kadar sürdü?
Ne kadar sürdü? Bir hafta sürdü.
Bir hafta sürdü hemen hemen.
Evet.
Seni zorlayan yerler oldu.
Her yeri zorladı da.
<laughs> Nos da şu anda zorluyor seni.
<laughs> Nos beni zorluyor. Nos yerine git.
Nos bence yerine git arkadaşım. Nos bizim buranın maskotu arkadaşlar. Çok tatlı. Çok güzel bir köpek. Demin gezdik.
Korka korka sevmek böyle bir şey oluyor.
Korka korka çok sevmiyorum ama demin gezdik.
<laughs>
Ben onunla anlaşıyorum şu anda. Oğluşum benim, oğluşum, oğluşum. Hadi gidin. Hadi yerine. Hadi. Dur arabayı çizme. Dur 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 dur.
Sakın atlar arabaya.
Dur.
<laughs> Tamam otur orada.
Dur. <laughs> Daha yeni yaptık arkadaşlar. Atlamasın bence.
Otur.
Abi sen bunu bağlasak mı?
Ben bunu, ben bunu bağlayayım.
Evet, maskotu bağladık. Şimdi devam ediyoruz.
Bağladık evet.
Abi eline sağlık bu arada. Çok güzel oldu. Çok beğendim.
Sağ olasın.
İçini zaten ben söktüm. Sen yoktun burada.
Seni <laughs> seni de çalıştırdık biraz.
Evet. Ama zevkle yaptım. Güzel oldu. Benim beklemediğim yerlere bile değindiniz. Sana ilk getirdiğimde biliyorsun zaten. Videonun zaten başında arkadaşlar da gördü. Birçok yerinde işte boya akıntıları, tozlar, işte hatalar gibi gibi yerler vardı.
Evet.
Arkadaşlar Onur abi ilk defa duyuyor. Nisan otuzuna kadar Atahan on koduyla yüzde on indirim istiyorum. Hayırlı olsun mu?
Olsun.
Teşekkürler.
Vallahi araba iyi yordu bizi ya. Bir hafta geceli gündüzlü neredeyse.
Şu an bile gece zaten on bir buçuk falan saat.
Evet doğru, on bir buçuk.
<laughs>
Yani gecemizi gündüzümüze kattık diyebiliriz. Gerçi ben hep geceleri buradayım.
Evet, geceleri çalışmayı seviyorsun.
Sakin oluyor geceleri burası. Gelenim gidenim az oluyor.
Evet.
O yüzden daha rahat çalışabiliyorum. Boyasını düzelttik. Boyacı ustamızın yapmış olduğu, e, atmış olduğu boyayı düz bir zemine getirdik. Güzel bir parlaklık verdik. İçini de güzel bir temizledik. Söktük, söktün pardon. Söktük, parçaladık, temizledik, taktık.
Evet.
Her zaman yaptığımız gibi elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Tamponlar boyanması gerekiyor. Boyacıya gönderiyoruz. Derileri boyanıyor mesela. Derilerini söküyoruz. Derilerini tamir edip boyanıyor. Ne bileyim döşemeciye gidiyor. Elektrikçiye gidiyor. Bana gelen araçlar genelde restorasyon tarzında yürüdüğü için minimum bir haftada çıkıyor araçlar.
Atahan on koduyla otuz Nisan'a kadar gelenlere indirim yapacak Onur abi. Benden gelenlere.
Sağlıklı günlerde kullan arabanı.
Teşekkürler abi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.